Blue Bead ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyunda karşınızdayım. Yani yepyeni bir oyun derken ben ilk defa oynuyorum. King of Crabs oynuyorum. Bu oyun çok ilginç arkadaşlar. Bu oyunda biz yengeçiz. Bir yengeç olmadığımız kalmıştı. Şimdi yengeç de olduk. Tam oldu. Rahatladık. Bu oyun çok zevkli aslında. Bakmayın böyle küçük böyle basit bir oyun gibi gözüküyor ama gerçekten çok zevkli. Saatlerce oynanabilecek bir oyun. Ben bayağı oynadım. Kendimi geliştirdim. Bir tane video çekmek istedim. Şu an benim elimde böyle değişik sarı bir yengeç var. Başlangıç boyutuna göre tabii ben kendimi geliştirdiğim için 17. level'a geldim ve her level'da arkadaşlar %1 artıyor boyutunuz. Ne kadar boyutunuz yüksek, yani büyük başlarsa o kadar iyi oluyor. Bunu oyunda daha, daha iyi göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hızlıca başlayalım. Bu arada yengeçlerin diğer yengeçleri de göstereyim isterseniz. Bakın bir sürü yengeç çeşidi var. Hepsinin ayrı ayrı özellikleri var. Yani sabit değil. Bir tanesi böyle çukur kazarak saklanıyor, öbürü hızlı gidiyor, bir tanesi dönüyor falan, böyle hepsinin farklı farklı özellikleri var. Bu şekilde kendinizi geliştirdikçe aldığınız XP puanlarıyla daha yeni yengeçler alabiliyorsunuz. Bakın en son artık böyle bir yengeçe gidiyorsunuz. Yani şunun boyutuna bakar mısınız? Bu yengeç hani bizim bu başlangıçtaki yengeçlerin hepsini şu kıskacıyla paramparça eder, yani o derece bir şey. Tabii oralara biraz <laughs> uzun süre oynamak lazım. Hani bir de şu yengeçe baksanız, hani başlangıç yengeçlerinden. Ki bunları ben bir de level'larını yükselttim yani. Bu arada sürekli olarak şu altınlara tıklayarak, evet böyle ben altın sayımı doldurmuş oldum. Bunlar sürekli olarak böyle belirli bir saatte, belirli bir dakikadan sonra artacak. Şu an 580'e kadar çıktı. Bu 580'le ne yapabiliriz arkadaşlar? Böyle işte yeni yengeç alabiliriz. Yeni özellikler alabiliriz. Değişik şeyler. Şöyle ben hızlıca oyuna başlayalım. Şunu oynayacağım. Mouse'la oynayacağız ama klavyeyle de oynayabilirsiniz. Amacımız diğer oyunculardan kaçmak. Bakalım kaçabilecek miyiz? Kaçıncı olacağız? Evet, şimdi başlayacağız ama bakın etrafta bir sürü şey var. Şu büyük bizi yiyecek galiba. Şöyle hafiften kaçalım. Bizim böyle yiyebileceğimiz ufak tefek şeylere gelmemiz lazım. Diğer oyuncu, bakın şu diğer oyuncu üstünde isim yazıyor. O bizi parçalar. Onlardan kaçacağız. Onlardan kaçacağız. Kaçamadık. O bizi yedi. Şu an bizi ücretsiz olarak tekrar doğum yaptırabiliyor. Evet. Şu an ücretsiz olarak tekrar ve tekrar büyük bir Yengecin yanında başladık. Evet, çok güzel yerden başlatıyor. <laughs> Yani her tarafımız devasa yengeçler dolu. Ben bunun karşısında ne yapabilirim ki? Beni buradan tekrar tekrar başlatıyor. Yani biraz daha böyle mütevazi bir yerden başlarsak. Ha, şunu mesela parçalayalım. Burada bizden kaçıyor. Burada bizden kaçıyor. Bak şunu ben alırım. Şunu ben yerim diye tahmin ediyorum. O bizi yiyecek galiba. Hadi ben onu yerim. Bu arada yediğiniz zaman canınız fulleniyor. Hop hop hop, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Hızlı hızlı tıklarsanız aa. Ya benim bunlar karşısında tabii şansım yok. Hadi gel de. Bununla savaş tabii. Evet, yani çok güzel başladık <laughs> arkadaşlar. Süper. Sürekli yeni bir biliyoruz çünkü. Çok güzel yerde başlatıyor sağ olsun oyun beni. Bunu bir alalım. Tamam. Şimdi şu benden büyük gibi gözüküyor ama ben bunu yerim diye tahmin ediyorum. O kafa kafaya gideceğiz. Ha, o bizi yedi. Oyunu bitir diyeceğim. Tekrar baştan başlayacağız. Umarım bu sefer güzel bir yerden başlar. Ha, bunu bir tavrımar edelim de. Ha, nereye gitti? Kayboldu. Aa, bak gene geldiler. Ya aga dur. Ha, hadi gel. Gel lan. Gel. Ama bizim canımız gitmiş ya. Abi çok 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 güzel ya. Yani ben <laughs> neyse bir şey söylemeyeceğim. Yani demin deneme turları attım. Yani ilk ona girdim. İlk ona girdim ve o kadar güzel yerden başlattık ya. Videoyu çekerken tabii böyle güzel başlıyoruz. Güzel yerlerden başlıyoruz böyle. Hemen ölüyoruz. Oho. Hadi bir daha başlayalım. Bir daha ölelim. Hadi bakalım. Şöyle canavarlara gidesim geliyor yani. Biraz kızdım evet. Yani deneme turu atarken bir tane büyük canavarın yanı, yani yengeçin yanında başlatmadı. Ha bak. Ya bunun elinde sopa var. Bunun elinde başka bir şey. Bak 1, 2, 3. Yani bunlar bana combo yapar. Evet yani bu şekilde oynayınca tabii hoşunuza gitmeyebiliyor. Yani hiç şu an bizi oynatmıyorlar, görüyorsunuz değil mi? Hiç oynatmıyorlar. Çünkü oyun bize çok güzel noktalardan başlıyor. Yani şu an oyunda ilk 3'te kim var mesela? Nuri Alço var. Nuri Alço'nun yanından başlatıyor ki gazozu bizi soksun. Oyun böyle güzel yani. Süper. Böyle bir sakin bir ortama benziyor. Derken evet, üstümüzden geçti. Fazla bizi şey yapmadı, sallamadı. Neyse şu küçükleri yiyerek büyüyelim. Yani büyümemiz gerekiyor. Bunları yiyerek büyümemiz lazım. Aa, bak elinde onun sopa var. O tarz bir sopa, kılıç veya işte cisim, balyoz, o tarz şeyler olduğu zaman gerçekten kendinden çok daha güçlü yengeçleri alabiliyorsunuz.
Bak, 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 ben öbür tarafa gitmeye çalışıyorum. Tabii yengeç. Sonuçta istediğim yere istediğim gibi gitmiyor. Bak şunları yiyerek bari can alayım dedim. Neyse bıraktı peşimizi. Derken tekrar geri geldi. Oyunda evet şöyle bir şey var. Ben tek oyunda herhalde ya istemediğim, sevmediğim bu var. Neymiş? Tek beğenmediğim oyunda ne var arkadaşlar? Şu var. Mesela ücretli olarak hani kendilerine böyle bir eklenti satın alarak bir şeyler ekleyerek sizden hızlı olabiliyorlar. Yani ben farklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü oyunu ben bayağı da oynuyorum ve oyunda şöyle bir büyük bir dezavantaj. Siz istediğiniz kadar hızlı gidin. Sizin bonus hızınızdan bile daha hızlı giden yengeçler var. O zaman sizin kaçma şansınız yok. Yani o adam o yengeçle herkesi avlar. Yani para verdi, herkesi avlar. Yani böyle bir sistemde hani kendinizi geliştirmeniz biraz zor oluyor. Tekrar başlayacağım. Yani başlayacağım ama bakın nerede başlatacak beni. Bak burada da oyuncu var. Yani başka yerden de başlatma şansı yok. Yani ya buradan başlıyorsunuz ya da buradan başlıyorsunuz. Bak yine bir oyuncu. Bir güçlü de bir şey gelişmiş bir kabuklu. Yani şimdi bekliyorum. Hani biraz uzaklaşsınlar diye. Video çekmiyorken ben bu kadar oyuncuyla hiç karşılaşmadım. İlk defa karşılaştım arkadaşlar. Yani belki de bu 100. oyunum. İlk defa bu kadar karşılaştım diyebilirim. O da işte videoya denk geldi. Sıkıntı diye alıştık yani böyle şeylere. Videoda aksilik yaşıyorum ben. Evet, puanımızı aldık. Şuna gidelim. Tamam. Biraz kendimizi büyütmemiz gerekiyor. Şunu alabilir miyiz acaba? Alıyoruz. Evet, gayet güzel. Baktık alamıyoruz. Hemen kaçacaktık. Bunu alırsak bak bir tık büyüyeceğiz. Biz önce vurursak biz alırız. O önce vurdu. Aşağı yukarı kafa kafaya gitti. Evet, tekrar <laughs> çok güzel oldu ya valla. 3 tane üst üste kesemedik galiba, değil mi? Valla çok güzel yani. Baya baya iyi gittik ya. Hiç bu kadar ben 100. oyunum, belki de 200. oyunum. Hiç bu kadar <laughs> kötü bir başlangıç yapmamışım. Ha, abi hadi. Hadi beni al. Al beni. Hadi al beni. İki tanenin arasına kaldım. Hadi combo yapın bana hadi. Oo, burada da süper. Mükemmel başlatıyor bu oyun beni. Videoyu çekiyoruz ya. Hadi. Hadi bir daha. Oley. Yuhuu. Uçur bizi.
Gerçekten çok ilginç ya. İlginç. Şimdi kapatayım ben arkadaşlar videoyu. Tamam mı? 10 kere daha oynayayım. Bir tane bile denk gelmeyecek. Ya iddia ediyorum ya. İddia ediyorum. Bir parçalayalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Bir güzel. Of. Of yani. Şu an gitmiyor. İlerlemiyoruz bu. Ah, şu sopayı alalım bari. Aa. Niye ilerlemiyor benim? Şu an bir şey yedik herhalde. Ne oldu? Bir şey oldu. Şu an hiç ilerlemiyor ya. Hızlanmıyor. Bunu parçalayalım. Galiba bir tık büyüdük. O onda şey varmış sopa, ben ona saldırmadım, öbürüne saldırdım. Yok, ben bu oynanmıyor arkadaşlar ya. Oynamayın. Boş verin. Siktir edin. Silin gitsin. Boş ver, ben sileceğim şimdi. Siz de silin. Hadi izlediğiniz için teşekkürler. Böyle boktan bir oyun. Hadi. Hoşça kalın.